Herkese selam YouTube. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deyiz. Mami ile beraber duo vs duo atacağız. Mami hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Şöyle hızlıca inişimizi gerçekleştirelim.
Şurada bir şey kalmış yeğen. Şuraya atlayak işte.
Mami indirdi de inşallah düzgün indirmiştir.
Bak abi normal indirdik amına koyayım işte. Şuraya atlayak işte yeğen. Dur. Al. Dudağında bir şey kalmış yeğen. Nerede dayı? İşte tam burada. Açılın lan buradan. Bu ne lan, 30 kişi geldi amına. Adam yok lan.
Şurada hızlıca bir can basayım arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, baskın yapıyorum. Baskın baskındır kardeş.
Geldim. Neredesin? Lan adam yok amına koyayım. Çıkar çıkar şurada.
Can yok. Şey lazım bana.
Gel var burada gel. Senin ananı üpletirim ha, neredesin?
Arkadaşlar hızlı bir düştü o şurada.
Helal. Tamam tamam dalıyorum dur.
Şöyle bir canımı basayım ben hemen. Düşme ha.
Ah ah şurada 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 şurada. Canaz canaz canaz.
Canım yok.
Vurdum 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 vurdum. Ben seni öldürdüm ya, o yüzden öldürdüm beni. Bak gel. Nereye gideyim ben?
Lan ne oluyor?
Abi Tokyo'ya gideyim, gelirsin.
Abi baskın atmasaydı ölmedi de.
Sen bunu şimdi arkadaşım yani. Yok abi ben er namus bilen insanlardanız kardeş. Adam mı var lan? Ya bir kere de şu Tokyo'ya geldim mi? Kimse olmasın. Ben rahat kafayla şurada bir lootlanayım amına.
Evet. Çok güzel 5 kilim var benim.
Bir kill de bende var ya. Bu oyuna şaka mı?
İki kişi daha var da ikisi nerede acaba? Bir yerde adam var. Arkamdan sıkan var. Nereden sıkan?
Arkadaşlar yine oyun yapasım var. Canım çekti. Ah çok zor bir fight'tı be.
Ananı.
Bak Toki'de güzel bir loot yok. Ama millet niye Toki'ye geliyor ben anlamadım.
Nereden sıkıyor bana?
Saçlarını çek de görelim Faruk abi.
Ve kilimi alayım ben de. Oğlum 8 kişi oldu bir anda ha.
Bir bakayım geleyim ya oraya. Sen neredesin ki? Üf. Oraya normal çıkabiliyoruz.
Bilmiyorum ki.
Aşağı bakayım. Yuh diye iyi oldum. Dur bakayım. Ay hayır.
7 kill 10 numara babali. Tabii yenileme yapalım. Hızlıca diğer adamlara fight'a geçeceğim.
Gel atla gel. Neredesin?
Oo, birilerine gitti o. Geldim geldim geldim. Vurmayın birbirinize, vurmayın.
Bu da benim hayvanım. Benimki ben tanıyorum. Ya beynimi sikeyim ya.
Ben de.
Tamam tamam kardeşim abi. Senin saçlar saka mı askın?
Tabii canımı doldurayım az bir şey. Güzel bir fight dönüyor ya.
Yes.
Güzel bir fight dönüyor. Kaçırıyorum ya.
Geliyorum merak etme. Geldim işte dostum. Kelin gözünde.
Koş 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 koş. İçeriden ses duyuyorum.
Böyle bandercını sikeyim ama ya.
Evet, son 2 kişi kalmış burada. 9 killim var. Çok iyi. Muhammed Koşal demişken dostlar aklıma harika bir fikir geldi. Muhammed Koş al, Muhammed yürü al. Anladın mı kanka? <laughs>
<laughs> Abi ya ne amına koyayım bu adamlar ya.
Shorts'a video çıktı ama.
Harbi. Amına kodumun çocuğu araba var. O da gitti. Kaç kişi lan bunlar? Ben de fena bir fight'tayım ha. Bu çocuğu. Benim yanıma geldi.
Şunlara da baskına gidelim arkadaşlar.
Abo, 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 abo. Yemin ediyorum var ya iyi kurtardım kendimi.
Geldim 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 geldim. Vurma beni.
Arka abi amına koyayım bana gel yardım et. Berbat bir arada kaldım ya.
Bir kişi daha duydum sesini. Ona da gidiyorum arkadaşlar.
Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Oraya çıkabilir mi hocam? Merak ettim dur.
Nereye gitti acaba?
Tamam bekle. Ben de varım tabii. Bu gitti. Ebu Cehil gitti. <laughs> İki tane Instagram yazışması var. You, Ebu, I, you, I am Ebu Cehil yazıyor. <laughs>
Dur aman akım düştüm.
Geldim geldim. Baltane.
Yanlışla düşürdü orospu çocuğu ya.
Nerede adamı işaret at bakayım.
Şurada. Düştü tamam.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Ha o da gitti. Okey.
15 kill temizledim babalar. Bir kişi daha var ha.
6 da bende hocam. Aynen iki kişi daha var. Haydi ya siktir.
MG var ha, alacaksın burada.
Yok abi siktir et ya bunları yerindeki.
Aha duydum sesi.
Şu M4 nerede?
Yanımda.
Geliyor. Bekle baltane helal. 16 leş mi? Güzel. 22 yani toplamda.
16 leş babuş. Hız kesmeden devam ediyoruz baboli'yi.
Hala aşağı inek gel.
Aşağı atlamaya gidelim hadi hızlı hızlı hızlı.
Ya ya ya. Bak gidiyoruz bir şeyine bak. Lan ona mı gidiyorsun? Dur baltane.
Bana biri sıktı. Kim sıkıyor?
Yürü yürü şuradan yürü. Ben şu arabaya gidiyorum.
Ben arkadakine gidiyorum.
Ben sen al ben ona gidiyorum. 4x hangisinde ama? Ha 3x, 6x nice.
Arkadan keleşle vuran nerede ya?
Tamam Varga buradaki bitti. Silah teklide kalmış amına koyayım.
Mermim bitti, herkesi sıka sıka.
Geliyorum oraya. Şu adamın lootunu alayım da.
Arkadaşlar deli bir fight dönüyor. 17 kill'deyiz ve daha 66 kişi var. Harika bir maç dönüyor yemin ediyorum.
Harbi lan daha 66 kişi varmış amına koyayım. Yeni gördüm. Lan düşme.
Pandayla giden var lan şurada.
Dur yanına geliyorum. Benle mi gidiyor?
18 kill var bakayım.
Harika bir maç.
Onu nereden aldın lan sen? Bende de var mı öyle?
Lobiden alıyor. Oyun başlamak ekranı var ya.
Amına koyayım şeyi bitmiş bunun.
Beni alsaydın neyse.
Bitti bitti şey bitti. Benzin bitti. Sonra da aynı oyunu oynadık.
Harika ya. Aha.
Aha fight var. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum ana. Heyecanlandım şey oldu. Nerede bu çocuk? Oo, wow, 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 wow. Tara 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 tara. Ana kodumu çocuk. Ananı sikeyim ne oldu?
360 attım Allah çarpsın.
Nereye gitti lan? Ha öldü mü?
Öldürdüm.
Amına koyayım adam üstüme üstüme geldi bir an. Herhalde aynı arabaya bineceğiz dedim.
Yayından izlersin şey video kaydından.
Aha.
360 attım koltukla yemin ediyorum.
Hadi atla gel. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Araba mı geldi? Ya piç söylemiyordu amına koyayım leş düşmanı. Aa bu piçi de ben vurmuştum lan. Ebu Cehil dediğim vardı ya atla.
Loot yapmam lazım ya.
Fakir oç.
Ben oraya götürsem. Arkadaş ne maç dönüyor? 21 kill var ha.
Hadi bunu sal da bunu ben alayım. Bak leşim yok. Amına koyduğum 7 leşim var daha bak. Toros var.
Arabanın sesleri yüklü değilmiş bende. Aha.
Toros var şurada. Nerede kapalı orada Toros. Ha. Dejavu mu? Gel bakayım. Vurmasana bir Türk mü? Tamam, dur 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 vurma dur. Tamam vurma vurma. Saç.
Arabik teyyarı.
Ver yürü şuradaki Toros. Al da bunu ben alayım.
Mami vurmayaydın la.
Hayvan herif. İkimizin leşinin toplamını koymayacaksın zaten amına koyayım.
Hayır oğlum tek kill aldım diye mesela.
23 istek aldın. 8 de bende var 31. Ha 24. 32. Kelcen.
Şey yazacağım mesela Doğu ve...
Ha?
Vurma vurma.
Ya arkadaşım ben. Hadi siktir git vur. Verdik. Ananı sikeyim canım gitti. Ya keltoş. Bak vurmayacağım ayağına. Sikecekler beni. Araba nerede lan? Koşarak mı?
Oğlum ananı ananı. Buna takım mıymış ama?
Ha buradaki o takımmış.
Ya Faruk abi kusura bakma da senin ben amına koyayım. Alan 500 metreymiş ya.
Gibi bazıları gibi şey yapmıyoruz kardeşim, adını sen söyle.
Çok affedersin ama sen
Nasıl öldün sen ya?
Tara tara. Fena. Ananı avradını. Arma kulesi kapanmış ama.
Bazıları gibi videoya baştan tekrardan montaj yapmıyoruz arkadaşım.
Ses montajı mı?
Ne?
Ses montajı mı ne?
Vurdum adamı ağaçların yanında şu an. Önümde tam.
30 37 leş. Dur da vur amına koyayım. O ne lan adam? Aa ben de işte şey.
Güzel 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 güzel. 30.
Koyayım.
Sessiz ol kardeşim.
Ah, tamam.
Kaldırmalar da aktif değil. Kaldırayım. Önümde adam var.
Zaten değil.
Ona doğru oynayayım ben bir. Sağımda da adam var.
Sen oyna geliyorum ben.
Önümdeki adamı gördüm. Ben bir sağa doğru ilerleyeyim de.
Ağrı başladı ya.
33 kill. Panda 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 panda. Güzel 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 güzel. İyi bir maç dönüyor. Vallahi çok iyi bir maç. Aha sağımda da var lan. Hemen ona bir baskın. Hemen. Oğlum oyunu seslerini niye yüklememiş şu tableti ya? Neyse. Oğlum bu bizim kilimiz değildi herhalde ha. Başkasının da bu. Neyse iyi oldu. Nice. Aha. Salak saçma bir fight'tan ölecektim ben diyorum size. Son 14 kişi arkadaşlar ve 10 kişi 37 kilimiz var. Bu gayet iyi bir kill.
Oh shit, ayarım yokmuş. Ayarım yokmuş arkadaşlar. Sorry, I'm so so sorry. Ne oldu lan orada? 40 kill, harika bir maç. Gördüm. Nere kaçan nere? Kaçaman kurtulaman kuzucum. 42 kill, harika bir maç. O haritanın yarısını temizledim ben. Bu ne? Oğlum hayır. Son üçünü de ben vurayım. Hayır. Mücahit vurma Mücahit. Mücahit vurmayın birbirinize. Ya Mücahit. Son bir kaldı da. Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede? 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 Neredesin? Çık abi. Hayır lan. Ha. Abi nerede olabilir ki? Etrafa bakıyorum da görebilen var mı arkadaşlar? Ben göremiyorum şu anda.
Vay, Baltanem birinciliğe kalmış 43 leş.
Nerede abi bu?
Baltanem.
Baltane ne sıçayım? Dur bir. Kodumun geyiği.
Aa, götüm ağrıyor. <laughs> Kelim ya. Önünde yatıyor yerde. Solda.
Nerede lan bu? Ha.
44 leş. Hayırlı uğurlu olsun bir daha. Vay anayın 44 leş.
44 işte win arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şeyi göstermeyi unuttum.
Oğlum beş.
5728 hasar var.
Ay.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. MVP'liğimiz de 100. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Seviyorsunuz.
Harita.